Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. İlk önce ücretsiz ev yapımı, yani yeniden başka bir eve, yani <laughs> evimizi boşaltacağız anlamında diyorum. Yani güzel olacak bence. Yani çalışma odamız olacak. Mutfağımız olacak. Salonumuz olacak. Ve Kiraz'la benim odam olacak. İkimiz de aynı yerde kalacağız bu arada. Kiraz'ın eşyalarını koymak için küçük bir tane dolabı olacak. Benim de askılığım olacak. İlk önce buraya kutu almak için geldim. Bunlara bakmayın. Burada duruyorlar. Bunlar da defterler işte. Şimdi bizim burada kutu bulmamız lazım arkadaşlar. Sesi azıcık kısayım. Ben direkt kıstım. Kutu bulmamız lazım. Şarj oluyor mu oluyor da. Tamam. Kutu olarak bunu alabiliriz. Tamam. Bir dakika. Biz bunu bir kutuya koyalım. Şurada bir dursun. Hatta direkt paket yaptıralım. Daha mantıklı. Tamam. Bir de boş bir tane kutu olması için bunu alıyorum. Tamam. Bunu aldım. Gidelim. Birkaç eşya aldım arkadaşlar. Bir de öbür videoda evimize güzel yapalım. Şu kızımıza verelim. Tamam. Gidiyoruz. Çaktırmayın. Direkt arkadaşlar ben videoyu kapatayım açık. Tamam. Şu an evimize girdik. Giriyoruz ya. Arkadaşlar bu arada ben şu an ücretsiz bir evdeyim. Bilmeyenler de şey yapabilir ve şey halısı geldiği için adı neydi? Şey halısı işte. <laughs> Adını unuttum neyse. Sevgililer günü o özel halı geldiği için arkadaşlar onu da kullanabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Şimdi bunların bütün her şeyini toplayacağız. Şuna toplayalım, içi boş zaten. Güzel bir evimiz var ama şimdi daha güzel olacak. Hepsini ben toplayıp geliyorum. Tamam arkadaşlar, pek evin hali gibi olmasa da renklerini uydurmaya çalıştım. Tamam, ilk önce banyodan başlayalım. Burada arkadaşlar eşyaları atmadım. Tamam. İlk önce buradaki bunu alıyoruz. Şöyle ters bir şekilde koyuyoruz. Şöyle. Pardon, böyle bir şekilde koyuyoruz. Sonra buradan bunu alıyoruz.
Yanına ne koyayım? Bunu koyayım yanına da. Bunu koyayım. Lan ne yapayım işte, boş verin siz bunu. Direkt öbür taktiği kullanalım. Bunu alalım. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Direkt alalım demeyeyim de. Bunu alıyoruz. Aynayı da alıyoruz. Sonra şuraya bir raf ekliyoruz. Tabii ki de bu sulukla işimiz bitmedi. Buradan bunu alıyoruz. Tamam, koyduk. Bunu alıyoruz böyle. Buraya bunu koyuyoruz. Tamam. Şuraya da çöp kutusu koyalım. Lan tövbe estağfurullah. Şöyle koyalım. Tamam. Banyoya giriyoruz. Buradan bu banyomuzu koyuyoruz. Halı olarak da bunu mu koysak? Yok ya, çok kötü gözüküyor. Bunu şey yapıyoruz. Sonra buna mutfağa girip buradan böyle buna girip bir salça alıp buna sıkıyoruz. Hadi lan, taktik işe yarasın. Kırmızı olacak arkadaşlar bu halı. Ben bunu yapıp geliyorum. Arkadaşlar olmadığı için yapmadım. Tamam. Şimdi sıra buraya geçiyoruz. Bir tane daha mı koysam? Yok, bir tane yeter. Bunu koyuyoruz. Şöyle. Tamam. Şimdi buraya mutfağa girelim. Mutfak nerede? <laughs> Sonra bunu böyle koyuyoruz. Bunu ekliyoruz. Şöyle güzel bir şekilde. Şöyle bu buraya, bu da buraya. Sonra koltuğa giriyoruz buradan. Şunu alıyoruz. Açıyoruz bunu. Buraya da bir tane açıyoruz. Buraya koyduk. Tamam.
Tamam. Şimdi sıra arkadaşlar burada. Buraya bir dakika raf ekleyeceğiz daha. Şunu. Tamam. Buraya geçiyoruz. Arkadaşlar ben buraların renklerini yapacağım. Tamam. Parmağımı pisletmeden olmaz. Buraya bunu ekliyoruz. Bir tane de buraya bunu ekliyoruz. Tamam. Koyduk. Buraya mı koysam? Tamam, bu yakışmadı be. Bu daha güzel. Bunu da şöyle yapalım. Buraya bunu koyalım. Öbür tarafa da bunu koyalım. Böyle bunu koyalım. Sonra buraya altına raf koyacağız. Şu raftan. Tamam. Zaten sonra eşya yapacaktık. Buradan buna giriyoruz. Buraya giriyoruz. Bunu şöyle koyuyoruz. Buraya da bunu mu koysak? Bunu koyalım. Oraya zaten koymuştum. Tamam. Burada bitti. Ama yalnız bu kadar değil burası. Bir dakika. Şuraya gireceğiz. Buraya gireceğiz. Bunu koyacağız. Tamam. Şimdi buraya geçiyoruz. Yani ikimizin odasına. Ya nasıl yapacağım bilmiyorum ki. Ben hiç düşünmedim. Neyse tamam. Bunu alıyoruz. Buraya böyle koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Nerede ben yatacağım o? Tamam, ben üstte yatarım. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Çalışma odamız falan olacak demiştim ben. Doğru. Arkadaşlar şöyle yapmamız gerekiyor. Bu banyoyu silelim bence. Kötü durdu. Çünkü bakım odası yapacağız arkadaşlar çalışma odasıyla. Burayı mutfak yapalım. Aynen oraya mutfak yaptık. Bunu silelim. Buraya bunu koyalım. Tamam. Burada böyle oldu. Bunu silelim. Tamam. Şimdi buraya zaten bizim çalışma odamız falan olacak. Tamam. Dediğim gibi ben buraya bunu koyacağım. Aa, bayağı bir yer kaldı. Oraya ne koyalım? Ne koyalım arkadaşlar? Bir şey koymayalım bence. Orayı düşünürüz sonra. Tamam. Şimdi sıra burası.
Şu an ne yapacağımı düşünüyorum. Geldi mi aklıma? Geldi, tamam. Şöyle yapabiliriz. Bunu böyle koyalım. Sonra mutfağa girelim. Hatta mutfağa girmeye gerek yok. Direkt şuradan alabiliriz. Tamam. Şunu alalım. Tamam. Şurayı da bakım yeri yapacağım işte. Şöyle bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Bunu merak ediyorsunuzdur. Buraya böyle gireceğim. Bunu alacağım. Böyle. Aldım ya. Hatta bunu almamıza gerek yok. Direkt bunu alabilirim. Yani alırım. Şöyle. Sonra hatta bunu koymaya gerek yok ya. Şöyle yapalım. Bunu böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Sonra buraya bir tane şey koyacağız. Sandalye. Sonra tabii merak ediyorsunuz. Buraya bunu koyacağım. Şöyle bir şekilde. Hı, tamam. Buraya da böyle yapacağım. Hatta istediğim zaman böyle çekmek için bunu buraya koyalım. Sonra bir tane daha yapalım aynısından. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya böyle yastık koyalım. Bence güzel durur. Evet, güzel durdu. Arkadaşlar ben buraya ne yapacağımı düşündüm. Buraya oyuncak kutusu yapalım. Veya yapmayalım. Neyse tam orada dursun işte. Oraya bir şeyler yapmayı düşünürüz. Tamam. Ya aklıma bir şey takıldı ya. Neyse. Beğenecek misiniz acaba? Evet arkadaşlar, bence beğeneceksiniz çünkü güzel gidiyor. Bunu öyle koydum. Tamam. Bir de arkadaşlar buraların rengini değiştireceğim ve bitecek. Arkadaşlar part 2'ye gelseniz. Bay bay.